Şimdi şu size verdiğim tefrişleri ben sahneye çağırıyorum. Bir bakalım nasıl çağırdığımı. Bir tane şöyle. File menüsüne giriyoruz. Import'a geliyoruz. Eğer çağıracağımız iki boyutluysa import'un içindeki import'a sol tık yapıyoruz. Eğer üç boyutlu bir şey getireceksek sahneye diğer dosyada import'la değil altındaki merge ile merge ile sol tıklayarak çağırıyoruz. Bir pencere açıldı. Burada çağıracak olduğum dosyanın yerini buluyorum. Nereye kaydettiyseniz ben kaydettiğim yere gidiyorum şu anda. Evet. Size verdiğim klasörde 3 tane dosya var iç içe. Ayakkabı, insan, saksı. Ben ayakkabıdan başlıyorum. Ayakkabının içerisine girdiğimizde iki klasörle karşılaşıyoruz. Max ve kaplama. Max klasörüne gireceğiz. Kaplaması ayrı. 3 tane dosya var. 3 tane ayakkabı dosyası yani. Siz üçünü de çağırabilirsiniz. Ama aynı anda çağıramıyoruz. Tek tek. En üstten başladım. Çift tıkladım. Bir pencere açıldı. Bu açılan pencerede çağırdığımız dosyanın içerisindeki parçaları, cisimleri listesini gösteriyor bize. Ay, yok bir tanesini. Çağır. Bu liste kaç tane parçadan oluştuğunu gösteriyor. Çağırdığımız dosyadaki cismin bu kadar parça varmış dosyada. Hepsini seçeceğiz. Kontrolle veya tek tek uğraşmak istemezseniz altta all butonu var. Sol altta. All butonu tıkladığınızda sol tıkla hepsini seçer. OK diyoruz. Ve hemen grupluyoruz dağılmaması için. Şöyle grup ismini ayakkabı 1 dedim mesela. Şöyle zoom yap. Şöyle bir şey geldi. Şöyle kenara bir yere alalım. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. File, Import, Merge. Bu sefer ikinci dosyayı seçtim. Bunda da hepsini al dedim parçaların. Yoksa ayakkabının bakalım şimdi. Geleyim. Şimdi merge yaptığımıza emin miyiz? Merge. All diye, all diye buton yok mu? Tamam, bakayım o zaman.
Yes. Evet.
İnsan aldığı gibi
He. Onu şöyle yapacaksın. Aynı malzemeden varmış. Şuna tıkla, open.
Şu.
Şu ikisini işaretle. Şu en alttakini seç, otomatik isimlendirecek. O sebebi aynı malzemeden var, materyalden İç sahnede varmış.
Ha, anladım.
Bir hangisini kullanacak denk düşmüş.
Şöyle image diyorum.
Merge seçiyoruz.
Open diyorum.
Open diyoruz.
Şu çıkıyor.
Open diyelim.
Seçtim onu.
Heh, o burada var.
Tamam.
O baş şeyle alakalı. V-Ray uyumsuzluğu var yani.
Hı, geldi.
Versiyon farkıyla alakalı. Şimdi ayakkabıları çağırdık.
Hiç
He. Apply diyoruz. Auto rename, otomatik isimlendir diyoruz. Yani aynısından sahnede olduğu için Apply Auto rename, otomatik isimlendir.
Ne?
Aynısından malzemeden var sahnede. Ondan dolayı. Şimdi üç ayakkabıları çağırdık. Üçünü de ayrı ayrı. Sonra merge, bir klasör üste çıkıyoruz. Saksı diye bir klasör var. Max iki tane obje var orada. All. Mutlaka gruplayalım yoksa parçalarını toplamaya gideriz.
Bir daha çıktı.
File, import, OK diyelim.
Evet.
Ortaya
5, 1,
Şunlar galiba. Bunu acil. Canım oyuncak ne olmaz.
Saksı. En son insan var. İnsanı çağırmak isterseniz onu da çağırın. Merge diyorum.
Burada yine aynı avatarım.
Bir üst klasöre çıktım.
Altı şartladıktan sonra.
Evet. Bir üst klasöre çıktım. Burada insan klasörüne girdim. Max'e girdim. Tabii bu
Bunların hepsi gri geldi.
dört tane insan var. Artık oturan var, yürüyen var. Bir tanesini seçiyorum şöyle. Evet, çağırdık.
Bunlar bütün ne?
Şöyle bir şey yapıyoruz. Hepsini çağırdıktan sonra kaydediyoruz. Sahneyi kapatıp tekrar açıyoruz. Malzemeleri görmeyebiliyor o yüzden.
İnsanların hepsini çağıracak mı?
Yok. İkinci olanı çağıralım yeterli.
Hop. Merge.
İnsan, Max, ikinci olan şu ayakta şu olan.
Evet.
Kitap okuyalım değil.
Evet.
Open diyoruz. Seç diyoruz. Ne diyor? Evet. Benimkiler tamam. Hepsi gözüküyor burada.
Heh.
Bak.
Evet, ikisini de çağırıyoruz. Çağırınca gruplamayı unutmayalım.
O sonra ayakkabı.
Ayakkabıların hepsini çağırıyorsun hocam.
Evet, şimdi böyle ben dosyayı kaydettim, kapattım. Yeni açtığımızda böyle bir pencere çıkıyor dosya açtığımızda. Bakalım bir. Bu böyle bir şey çıkarsa malzemelerini bulamamış demektir. Bunları
Ben de yapayım mı bu gibi?
evet tabii tek tek bu malzemenin yerini göstereceğiz. Bulamamış. Eğer bunları göstermezsek render'da bembeyaz çıkar.
Save diyor. Direkt save diyoruz.
Evet, save diyoruz, çıkıyoruz.
Save diyoruz.
Burada yerlerini bulacağız. Bir bakayım bir dakika. Şunu hemen al deyip.
Bir, 11.
Bunun yeri nasıl buluyoruz? Size verdiğim dosyanın içerisinde Max dosyasından çağırmıştık. Onun bir yanında da hepsinin klasörünün yanında kaplama klasörleri var. Oradan buluyoruz. Şöyle projeler. Yani ben kaydettiğim yere gidiyorum.
Ben de gelmem.
O zaman bulmuş sende.
Benim bu insan simsiyah gözüküyor.
Tamam.
Öyle mi olacak?
Şakası.
O zaman şimdi de bulacağız.
Evet. Continuous deyip çıkıyoruz. Şimdi bir iki dakika bir kere daha bakalım. Şimdi bunun yerlerini koyalım. Ondan sonra artık model süpürgelik kısmına geçeceğiz.
Yani
Yine siyah oldu hocam.
hocam bir şey sorabilir miyim? Bendeki çağırınca bütün renkler gitti, böyle değişik bir renk oldu. Ve yanıp sönüyor başladı.
Tamam. Çok küçük bir şey yapacağım. Hemen geliyorum tek tek. Bunları yerlerine koyacağız. Artık kendi zevkimize göre. Resim ayakkabılı yeri belli zaten aşağısı.
Çiçeği
Bu çiçek vazo kısmı da vestiyerin şu çekmecenin üstünde bir iki tane şöyle uygun olacak şekilde koyalım. Hoşumuza gitmezse sileriz. Bunu görünüşten daha sağlıklı koyabiliriz. Ben bir koyayım. Nerede? Şöyle çekmecemi arıyorum şu an. Heh, çekmecem şurada. Vazonun altı çekmeceye oturacak şekilde şöyle. Şimdilik göz kararı yapalım.
Bazen nereye koyuyoruz?
Bir dakika. Vazoyu çekmecenin üstüne koyuyoruz. İşte şu küçük çiçeği de şununla hizalamayı deneyeyim şöyle bir bakalım nasıl olacak. Eğer kaba durduysa bir tanesini silebiliriz. Hatta silelim yani. Grubu bozuyorum veya open'la açıyorum. Bir tanesini sildim. Komple aynanın önünü doldurdu.
Grubu
Kendimizi göremeyeceğiz ayna karşısına geçince.
şunu seçip
Evet, grubu kapattım.
hani
Bir tane vazo bir kenara. Küçükleri de
ungroup mı diyoruz ama?
şöyle.
Ungroup mı dedim?
Şeyi nasıl?
Dağıtmak için.
Open diyoruz. Open diyoruz. Hı hı. Koyduk. Neyse, vazolar tamam.
Hı hı. Bir tane çiçeği bunun içine koyamaz mıyız?
Ay
Koyarız değil mi?
koy, ha, taşırsın koyarsın. Ayakkabıları da koyuyorum. Ondan sonra artık işimiz bitsin. Şöyle top ekranına geldim. Ayakkabıyı vestiyerin altına taşıdım. Diğer ayakkabıyı da taşıdım şöyle. Onu da yönünü uygun şekilde çevirdim. Şöyle. Diğer ayakkabı, üçüncü ayakkabıyı taşıdım. Onu da yönünü uygun şekilde çevirdim.
Evet. Yüksekliklerinde kaç santim baza yaptıysak kaldırıyoruz. Ayakkabılarımız tamam olmuş oldu. Şöyle. Hatta kopyalayabilirsiniz bile, hatta boş kalmaması için koyduk. Tamam. Ayakkabımız tamam. Vazolarımızı da uygun şekilde zevkimize göre yerleştirdik. İnsanımızı da koymak zorunda değiliz. Ben şöyle kapıdan birisi girmiş gibi hissiyat vermek için koydum. Şimdilik bu kadar. Buraya kadar bir halledelim. Ondan sonra son bir işlemimiz var. Süpürgelik. Onu da modelledikten sonra modelleme işleminden artık çıkalım. Şöyle kaydediyorum. Kaydedelim. Şimdi şu son olarak modelleme aşamasında çıkmak için şu süpürgeliğimizi yapıyoruz. Şu yerdeki aynısını yapmak zorunda değiliz. Ona benzeyen bir tane uyduracağız. Önce bir kesit hazırlamamız gerekiyor. Süpürgelik kesiti. Ben bir tane örnek internetten indirdim. Onu şöyle açayım. Şöyle bir süpürgelik buldum. Bunu şöyle Max sahnesinin yan veya ön görünüşünün bir tanesinde geçiyorum. Evet. Bu süpürgenin yüksekliği buradan 10 santimmiş. 10 santim. İnceliği de 18 milimetreymiş. Bir tane dikdört rectangle çizelim. Rectangle'ın üzerine bu detayları işlemek suretiyle devam edelim. Şöyle rastgele bir yere rectangle çizdim. Tabii şu enable render seçeneklerini kapatalım bu arada. Rectangle'ın ölçülerini güncelliyorum. 1,8 10. Evet. Hatta snap 2,5 ile şöyle yere indirebiliriz. Daha isabetli olacak çizmek. Evet. Şimdi bu süpürgemizin dış hatları 10 santime 1,8 santim. Şimdi şu üst tarafta birkaç detay var. Onları ekleyeceğiz. 2D çizim yapmıştık. Max'te biraz baş belası bir iş. Burada hemen ekleyelim. Çok süreyi uzatmadan. Bir tane circle yapıyorum.
Bir tane şöyle circle yapıyorum. Rastgele ölçüsü artık göz kararı. Bu circle'ı alıp ucuna taşıdım. Radius'unu, interpolation'ı biraz arttırıyorum şöyle kırık kırık olmaması için kenarların. Evet. Şöyle scale ile birazcık bastım. Evet. Çok önemsemiyorum artık şeklini şemalini. Şuradan bir tane line'la tabii şöyle corner modunda bir çizgi çizdim. Bir tane de şurada biraz düz çizgi çizdim. Sonra şuraya şöyle bir çizgi çizdim. Evet. Hepsini aynı renk yapayım ki belli olsun, şöyle beyaz renk. Şimdi bunu neden böyle yaptım? Şurayı trimlediğimizi düşünün. Şu çizgi gitti, şu çizgi gitti, şu çizgi gitti. Hatta kopyalayarak göstereyim şöyle. Yani eski hali nasıl, yeni hali nasıl? Aradaki farkı görmeniz için kopyalayarak yapıyorum. Evet. Şimdi şöyle. Bir tanesini tıklayıp sağ attachleyeceğiz. Önce birleştireceğiz. Birleştirmezsek trim extend komutları çalışmıyor. AutoCAD gibi pratik değil bunda. Attach çalışması için önce bir convert'dan çevirmemiz gerekiyor spline'a. Editable poly'e değil, karıştırmayalım. Spline'a çeviriyoruz. Convert'dan editable spline'e çevirdik. Sonra sağ tık attach'la parçaların hepsini birleştiriyoruz. Ben bir sağlama yapıyorum. Şöyle taşıdım, hepsi geldi. Tamam, birleşmiş. Editable Spline'ın alt bölümüne, spline'e gittik. Şu alt bölüme iniyorum ayarlardan. Burada trim butonu var. Onu bulacağım. Nerede?
Aha, tamam. Evet. Evet.
Bulduk. Sol tık, sol tık, sol tık, sol tık, sol tık, sol, sol tık, sol tık, sol tık.
İçerideki. O biraz uzun.
Evet, aynısı olması şart değil. Sonra weld yapmamız gerekiyor mutlaka. Köşelerin kaynak olması gerekiyor. En son şu keskin köşelerde az bir pah verdiğim zaman kestim hazır olmuş olacak.
Şu köşe. Resime bakıyorum. Hangi köşelerde pah var? Yani aynısı olmasa da, değil mi? Hiç sivri bir köşe yok mesela burada.
Evet.
Yani bütün köşeler yumuşak. Ben de aynısını benim çizim kesite şöyle seçiyorum. Bu köşe, bu köşe, bu köşe. Alttaki köşe nasıl? O keskin. Evet, seçtim. Chamfer fillet değerini birazcık arttırıyorum. Ya da 50 gireyim, daha iyi olacak. 0.15 veya 0.25, daha 25 dersek, evet. Fena değil. Yani buna benzer bir şey. Aynısı olması şart değil. Şekli şemal çok önemli değil. Zevkinize göre. Ben biraz çok zaman gitmesin diye hızlı hızlı uydurdum, yani rastgele yaptım biraz. Evet. Nereden yola çıktık? Nereye ulaştık? İkisini görün diye böyle kopyalayarak. Bunu bir yapalım. Ondan sonra çok bir işimiz kalmayacak artık modelleme ile alakalı. Şimdi resimden de faydalanalım örnek olarak, şurada kenarda dursun. Evet. Şimdi seçiliyken çizgi, sweep uygulanmış çizgi. Şu sweep'in parametrelerinin üst tarafında use custom section var yani. Benim kes. Bunun tikini sol tıkla işaretliyoruz. Kesit kayboldu. Bunu işaretler işaretlemez. Pick butonu var. Hemen altında pick butonu sol tık yapıp kendi çizmiş olduğumuz kesitin üzerine sol tık yapıyoruz ve çizdiğimiz kesit line'ın üzerine uygulanmış oluyor. Bu şekilde. Şöyle malzemesini atıyorum rastgele bir tane beyaz.
Beyaz mı alsak bayağı hocam?
Onu deneyeceğiz artık. Nasıl güzel o render aşamasında bakacağız ona.